Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda ve arkadaşlar gene bugün bir P U B G videosuyla beraber karşınızda on sekiz güncellemesiyle beraber bir video ile karşınızdayız. Bu sana olmuyormuş. Orayı boş ver, şimdi şuradan ödüllerini aç. Tamam. Ee, öteki haritalar Weekend yüklenmiş. Ben Miramar'da oynayacağım. Ne olur yüklen. Neyse o zaman arkadaşlar biz de ee, Weekend'da oynayayım. Öteki ele yüklenir inşallah. Daha doğrusu öteki videoda büyük bir ihtimalle çekerim, bilmiyorum, çekemeyebilirim. <coughs> Boğazım gıcık yaptı ya. Hadi bakalım.
Welcome to P U B G Mobile.
Derken vurunca bir değişik oluyor. Senden alacağım o kostümü. Joker kostümünü senden alacağım. Bir. Kabul et.
We will be taking off soon. Be prepared.
Ben o kostümü senden almasını bileceğim. Sen oğlum bak. Neyse. Hayır hayır hayır. Şura. Derken gördüğünüz gibi daha yeni güncelleme bu geldi. Ve gün yüz yüz. Ha bu arada o birinciymiş. Hadi bakalım. <coughs> O kostüm alacağım oğlum. Atlayan var mı? Atlayan o uçak. Yok gibi, neyse paraşüt açınca belli olur. Büyük bir ihtimal onların atladığı şu Justly yani kaleye atladı ya Dino Park'a da Village'ye atladılar. Yani ya da bizim buraya atladılar. Ee, şuraya da atlamış olabilirler. Şurada bir mağara var. Derken dakika bir gol bir. Ben kaçıyorum. Adam buraya atlamış. Tommy al, Tommy Tommy Tommy. Bu arada ben e, evet biliyorum P U B G.
Ya arkadaş adam hile. Adam hile. Gerçekten bak adam hile. Adam hile. Bakın gerçekten. Siz de gördü adam bildiğiniz çatı ta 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 hepsini aldı yani. Bildir. Yani gördün gerçekten adam hileydi. Hem bu arada sen benim burada nasıl olduğumu nereden biliyorsun? Adam hileydi. Bakın gördünüz. Adam hileydi. Neyse. Konuyu çok şey yapmaya gerek yok. Zedelemeye. Ama adam hileydi.
Welcome to P U B G Mobile.
Evet arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı en önemlisi unutmayın. Tamam. Peki bu donu herhalde. Ha evet. Tamam. Hedef. Eee. E yavrum e.
We will be taking off soon. Be prepared.
Alacağım oğlum o kostümü. Bir hedefim sensin, öteki de nereye atlama. Bak oraya atlamayın. Şura. Lan işaret şey çıkıyor, ne olur oraya atla ya. Gördüğünüz gibi gene yüz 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 yüz. Bu yüzler bir kendiye geliyor. Niye geliyor? Aa Yunanistan'da. Bekle oğlum sen. Ana herkes beni takip ediyormuş. Bir takım mı indi şuraya yoksa bizim buraya mı? Yok şuraya indi. İyi tamam. Çakıl yere. Bunları şu tarafa atlatacağım. Bu tarafta genellikle adam oluyor.
Geldi. Evet, U M P. Ardından A K M. Sonra gene U M P. Üstümde biri var mı yok mu? İşaret yok, işaret yok. Al şunu, Alberet var, bunu boş ver. yedi altmış ikiyi al. Şuraya, buraya girmişler. Üst kata bakayım. Lan. Ya. Vallahi cenabetim ya. Vallahi cenabetim ya. Vallahi vah. Ne kötü taşlar. <laughs> Vallahi cenabetim. Öf, neyse kısa bir el açacağım. Bari bu uğurlu geçer. Ya aga ya. Neyse. Oyun bu arada bayağı bir zorlaşmış.
Welcome to P U B G Mobile.
Şunları davet et.
We will be taking off soon. Be prepared.
İlk ölmek istemiyorum bari. Hadi ortalarda. İnşallah bu win gelecek. Buraya atlamayacağım. Görüş. Gösteremedim. Lan. Neyse. Şu tarafa, sol tarafa analığın olduğu yere, çünkü genellikle o tarafa çok fazla adam iniyor. Buraya iniyor da o kadar değil. Derken üç numara nereye gittin be ya? Şunları al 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 al. Dedim. Diyemedim neyse. Aa, sıkar. Al şunu.
Sonra şunu al. Kapıyı kapa. Al şunları, al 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 al. Şunu değiştir. Tıpaçı gönder, bunu gönder. Bunu gönder. Scar'ı al eline. Scar'da dürbün var mı? Scar'ın dürbünü şuna ver. Şundan devam edelim. Hala M dört yüz on altının yanında niye bir şey veriyor anlamadım. Sen şöyle bir yat yere. Şunları al, şurada bomba vardı. Bir şey yok yani herhalde. Ben şuna ta holoyu at. Ben holoyla oynayamıyorum. Derken şuradan birinin yanına gideyim ben. Buranın kapısı açılmış ama. Niye ev hiç lootlanmamış? Anlamış değilim. O şekilde lootu da güzel. sekiz x miydi? Ön tarafta çatışma var. Ben de katılacağım. Adamın kafayı uçurdular. Koşun koşun koşun, Allah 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 Allah. Adam nerede? Adam burada, işime yarar bir şey varmış.
Bir an önce güvenli bölgeye. Derken biri attı mı yok. Adamlar adamı havada sevdiler vallaha. Oğlum o neydi lan adam havada? Vallahi bunlar hile gibi geliyor bana. First. Bize attı da nereden attı? Bak atıyor. Sen şöyle bir yat yere. Sen gel. Bir tane patlatayım da gitsin o. Attı biri şuradan. Vurdum. Sen şöyle bir yat yere. Hile bu arada. Hile değil. Tabereyi aldım. Derken üç numarayı yok ettiler. Ben şuraya gireceğim. Bomba geldi şu taraftan. Kimse yok gireceğim.
Sen şöyle şöyle bir yat yere konuşamadım. Ya. Neyse, bu bu güzeldi. Aha, adam para. Neyse. Adam kazandı, sevincini kutluyor. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir videomuzda görüşmek üzere ve bay bay.